Bu teşkilatlar sizindir. Teşkilatlarınıza sahip çıkmanız önemli rica ediyorum.
Mersin Çiçekçiler Odası'nın 6. Olağan Genel Kurulu yapıldı. Adres bu kez Esnaf ve Sanatkârlar Odası Birliği Toplantı Salonu'ydu. Genel kurulda sürpriz yoktu. Mevcut başkan tek aday olarak seçime girdi. Divan başkanlığını Mersin Esnaf ve Sanatkârlar Odası Başkanı Veysel Sarı yaptı.
Beraber olabilme yeteneğini ortaya koyarsak gerçek gücümüzü o zaman Mersin'de hissettiririz.
Çalışma, hesap ve denetim kurulu raporları okundu. Raporlar oy birliğiyle kabul edildi.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş.
Mersin Çiçekçiler Odası'nda seçimler 4 yılda bir yapılıyor. Ahmet Özdemir 2022 yılında göreve gelmişti. Bu genel kurulda da üyelerin karşısına yeniden çıktı.
Mesleğimizin ilerlemesi, mesleğimizin Türkiye'de tanınır olması, el sanatlarını daha fazla geliştirebilmeleri için aday olduk. Tekrar seçildik. Bundan sonra da inşallah daha iyi işlere imza atacağız.
180 üyenin katıldığı seçimde sandıktan çıkan tablo değişmedi. Üyelerin çoğunluğunun oyunu alan Ahmet Özdemir, Mersin Çiçekçiler Odası Başkanlığı görevine yeniden seçildi.